Bir süre hiç çıkamadım. Hani çöp çıkaracağım evden. Tedirgin olduğumu düşün.
Siyasette yeniden bir normalleşme umudu gibi oldu bu toplantılar.
Ben bunu yapayım bundan sonra deyip rekabeti bırakacağınız bir alan değil.
Kayda Geçsin programının bugünkü konuğu Burcu Karakaş, bağımsız gazeteci Burcu Karakaş, Deutsche Welle'de ve Artı 90'da. Burcu Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burcu Hanım, öncelikle size şunu sormak istiyorum. Pandemi sürecinde gazetecilik yapmak neyi gerektirir?
Normal gazetecilik pratiğinden çok farklı değil ama herkesin kafası çok karışık. Çünkü çok karışık bir süreç, kaotik bir süreç. Soru işaretleri çok fazla. Soru işaretlerini gidermeye yönelik haberler bu dönemde ön plana çıkıyor. Mesela bugünlerde bir plazma tedavisi ama çok havada uçuşuyor bunlar. İşte gazeteci tam da bu noktada aslında havada uçuşan o soru işaretlerine cevap getirmek, böyle alelade haberler değil ama güvenilir kaynaklarla iletişime geçerek haber yapması bence pandemi sürecinde ve genel olarak kriz günlerinde ilk olarak ön planda olması gereken bu diye düşünüyorum.
Evet. Peki gazetecilik bu süreçte nasıl etkilendi? Olumlu ve olumsuz olarak pandemi sürecinden nasıl etkilendi?
Savaş durumundan çok farklı bir zamanda değiliz. Niye bunu diyorum? Çünkü hepimizin sağlığı çok ciddi bir şekilde tehdit altında ve bu tehdidin nereden geleceğini bilmiyoruz. Tehdidin nereden geleceğini bilmeyince de hareket alanımız kısıtlandı. Yani ne bu? Evlere kapandı. Yani aslında gazeteciler, hani gazetecilik sokakta yapılır. Çeşitlilik açısından hepimiz için aynı, yani gündem aynı. Yani Almanya'da da aynı, İngiltere'de de aynı, Türkiye'de de aynı. Gündemimiz ne? Korona salgını.
Bu kısıtlıyor mu peki? Yani gündemin tek düze olması, sadece bir konu olması kısıtlıyor mu gazeteciliği?
Çeşitliliğin azalması demek aslında konuya başka açılardan bakma zorluğu anlamına gelmiyor. Bu ne demek? Şimdi nihayetinde bu kriz dönemi, siz bir ekonomi muhabiriyseniz krizin ekonomiyi nasıl etkilediğine dair haber yaparsınız. Spor muhabiriyseniz kriz sebebiyle şu anda ertelenen liglerin nasıl etkilendiği üzerine haber yaparsınız. Kadına şiddetle ilgili haber yapıyorsanız kriz döneminin kadına şiddeti nasıl etkilediğiyle ilgili haber yaparsınız. Tabii bunların hepsi sonuç olarak bu gündemin etrafında dönüyor. Yani bence olan şey bu ama her açıdan ele alınabilecek bir durum olduğunu düşünüyorum.
Peki bu saydığınız alanlarda özellikle şimdi ihtiyacımız olan sağlık alanında uzman gazetecilerin olması. Bu alanda sıkıntılı olduğumuzu, eksik olduğumuzu düşünüyor musunuz?
Türkiye'de çok uzun zamandır uzman muhabir kavramı yok olmuş durumda diyeyim. Yani gazeteciliğin içine çekildiği bu içler acısı durumda ilk şutlananlar, yani tırnak içinde söylüyorum, bilerek argo şeyi kullanıyorum. Muhabirler oldu her zaman yani hani muhabir yoksa uzmanlaşma nasıl olsun? Hiç yok değil tabii ki, var ama hep şu örneği veriyorum. Şimdi X sitesinde diyelim ki siz işte gazeteci olarak işe başladınız, haber yapıyorsunuz. O X kişisinden o internet sitesinin editörü aynı anda birçok konuda haber istiyor. Şimdi herkes her şeyi bilemez. Herkes her şeyi bilmesin zaten. Ama o kişiden her şeyi bilmesini ve her konuda haber yapmasını istiyorlar. Şimdi o kişi nasıl uzmanlaşsın? O şartları zorluyorlar ama Türkiye'de artık uzmanlaşma ne yazık ki kalmadı ve biz bence bunun eksikliğini özellikle salgın sürecinde birebir görüyoruz. Bunun ne kadar önemli olduğunu gördük bence.
Peki. Değerlendirmeleriniz için çok teşekkürler. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Konuğumuz Artı TV Genel Yayın Yönetmeni Celal Başlangıç. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Öncelikle şunu merak ediyorum. Artı TV olarak bu süreci en sağlıklı şekilde geçirmek adına ne gibi yöntemler belirlediniz?
Yani şimdi iki aşamalı bir şey bu. Yani bir yanında programcılık var, bir yanında habercilik var. Şimdi program meselesi biraz daha kolay, teknolojiye dayanarak çözüldü. Nasıl çözüldü? Programcılar evlerinden yapıyorlar programları. Skype ya da Zoom aracılığıyla katılıyorlar. Konukları da onlar aracılığıyla alıp stüdyoda buluşturuyoruz. Tabii teknolojik olanakların biraz da daha kısıtlı olması nedeniyle belki daha kalabalık programlar yapamıyoruz eskisi gibi. Ama programlardan da vazgeçmedik. Esas buradaki sorun habercilik meselesi. Yani habercilik sonuçta evet televizyon haberciliği, yani araziye çıkacak, görüntü çekecek ve haber yapacaksınız. Burada bir sıkıntı var tabii. Çünkü muhabirlerimizi biz dışarıya çıkmasını istemedik bu süreç içerisinde. Evden haberlerini yapıyorlar. Daha çok da gene bu teknoloji aracılığıyla konuk alarak haber öznesini ekrana taşıyarak düşmeye başladılar. Bu da hayatımızda tabii yeni bir gelişme oldu. Biz merkez stüdyoda arkadaşların sayısını mümkün olduğu kadar aza indirdik.
Özellikle editörleri evlere gönderdik. Onlar evden yazıyorlar ama sunucu arkadaşlar katılmak zorundalar. Çünkü o stüdyolar buluşma noktalarımız bizim. O buluşma noktasında insan olduğu zaman hatlar ve bağlantı da doğruysa, iyi de bir kamera varsa haberciliği yapmak ancak öyle mümkün oluyor.
Süreç sonrasında gazetecilik ne olacak? Bu süreçte hayatımıza giren pratikler gazetecilikle devam edecek mi?
Yani biz bu pratikte özellikle televizyon haberciliği üzerinde şunu gördük ki aslında birazcık daha teknolojiye yüklenilse stüdyoda çok şart değil. Yani stüdyo üzerinden çok küçük bir denetim masasıyla evlere bile stüdyolar kurulabilir. Ki mesela bazı Alman televizyonları öyle yayınlara başladılar. Haberciler evlerine kurdukları küçük stüdyolarda haberlerini geçiyorlar. Bunun sanal stüdyoları da kurmak mümkün. Sanıyorum artık herkesin tek merkezde toplanıp televizyonculuk yapması yerine kendi evlerinden bu işi yapmaları da mümkün görünüyor. Ama tabii ki merkezi bir koordinasyonla ancak mümkün olur.
Sadece süreçle bağlantılı değil, süreç sonrasında da iktisadi anlamda bu süreç gazeteciliği nasıl etkileyecek?
Sokağa çıkma yasağının uzaması yahut evde karantinanın sürmesi bir kere yazılı basını ciddi bir sarsıntıya uğratacak, bu kesin. Yani orada alınması gereken tedbirler de çok fazla hareket alanı olduğunu göstermiyor. Yani çok fazla hareket alanı yok orada. Yani çünkü basılı kağıt dağıtılamıyor. Sokakta insanlar zaten yok, evlerinden çıkmıyorlar. Mağazaları falan çoğu yani dünyanın çeşitli yerlerinde kapalı. Reklam verenler azalıyor. Yani şimdi mesela restoranlar reklam veriyordu. Artık restoranlar kapalı, vermiyorlar. Yani bu mesela bir gelir kaybı. Ama başka alanlar açılıyor. Nasıl açılıyor? Transport firmalarının reklamları artıyor. Çünkü insanlar evlerinden internet üzerinden alışveriş yapıyorlar. Mesela bu krizde büyüyen bir tek bizim tanık olduğumuz kadarıyla transport şirketleri oldu. Ama mesela turizm ilanları yok.
İçerik üretirken nitelik olarak bir sıkıntı yaşadınız mı?
Tabii şimdi daha çok dış çekimlerin yapıldığı görüntülü habercilik yerine konuk bağlantıları yaparak kapalı mekanlardan haberciliğe zorlandık açıkçası. Bu da televizyondaki hareketliliği düşüren bir unsur. Ama neyse ki herkesin aynı derecede beraber düştüğü için fazla fark edilmiyor. Ama tek başına bu hani ben bunu yapayım bundan sonra deyip rekabeti bırakacağınız bir alan değil. Başka yöntemlerle insanlara ulaşmak lazım. Mesela bizim bir artı çek gönder hattımız var. Yani işte biz bütün örgütlere, sendikalara, derneklere de çağrı yaptık. İşte basın açıklamasını, yolsuzluğu, usulsüzlüğü, doğa katliamını, insan hakları ihlallerini, hayvan hakları ihlallerini çek gönder diye oradan haber akıyor dışarıdan.
Yurttaş haberciliği dediğimiz mevzu biraz daha ön plana çıkmıyor mu bu?
Tabii ki biz buna hatta örgütlü yurttaş gazeteciliği adını verdik.
Bunun adına Ne dersek, yani kişisel olarak yurttaş haberciliği diyebiliriz, tanıklık diyebiliriz, yurttaş gazeteciliği diyebiliriz ama katkısı göz ardı edilemez bence. Bizim nihayetinde oradan aldığımız görüntüyü yine bir denetimle yayımlama özgürlüğümüz var hala.
Zaten size bir haber yazıp bir görüntüyü montajlayıp haber haline getirmiş biçimiyle bir şey gelmiyor ki. Size ham bir malzeme geliyor. Yazılmış bir metin, çekilmiş bir görüntü geliyor. Siz bunun üzerinden ona bir gazetecilik katkısı sunuyorsunuz. Onu bir televizyon haberine çeviriyorsunuz. İşte metni yeniden yazıyorsunuz, redakte ediyorsunuz. Hatta çoğu zaman eğer kuşkumuz varsa ki bu tür haberleri iyi denetlemek lazım. En büyük sorun budur. Kaynağına dönerek, kaynağın çevresine dönerek haberin doğruluğunu check ediyorsunuz. Gazetecilik burada devreye giriyor zaten. Elinize gelen sizin ham malzeme.
Peki, çok teşekkür ederiz. İyi günler dilerim. Bugün konuğum Voice of America muhabiri Yıldız Yazıcıoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Muhabirsiniz ve haliyle hala sahadasınız. Bu muhakkak çok zorlayıcıdır. Özellikle hastanelere gidiyorsunuz. Taburcu olan hastalarla röportajlar yapıyorsunuz. Tedirgin oluyor musunuz hastanelere gidip gelirken?
Tabii çünkü hastaneler en fazla enfekte olabilme riskini taşınan yerler. Bu süreçte sağlık çalışanlarının bile enfekte olduğunu, rahatsızlandığını göz önüne alacak olursak, biz basın mensupları için de en fazla riskin olduğu yerler sağlık kuruluşları bence. Ancak tabii sağlık kuruluşlarına gittiğimizde olabildiğince en fazla tedbir almaya çalışıyoruz.
Bir de Yıldız Hanım, siz bilim kurulu toplantılarını takip ediyorsunuz. Bu süreçte çok önemli bu bilim kurulu toplantıları. O ortamdan belki biraz bahsedebilirsiniz. Özellikle ortamı şu anlamda merak ediyoruz. Pandemi sürecine uygun haber takibi yapabilecek bir ortam var mı?
Burada ilk başta pandemiye uygun şekilde bir ortam olduğunu maalesef söyleyemeyeceğiz. Sağlık Bakanlığı'nın binasında bilim kurulu toplantıları ve bunun ardından Sağlık Bakanı Koca'nın yaptığı basın açıklaması 9. katta, yani makam katında daha küçük bir toplantı salonunda yapılıyordu. Ve bu toplantı salonunda içeride bilim kurulu üyeleri ve bakan ve bakanlığın gerekli bürokratları toplantı halindeyken o toplantının bitimine biz davet ediliyorduk. Bir yığılma ortamı oluyordu. Basın mensupları için muhabirler açısından bir oturma yeri ya da bir düzen söz konusu değildi. Soru sorarken de bağırarak soru sormanız gerekiyordu. Bu anlamda bakanın dikkatini çekmeye çalışmanız gerekiyordu ki sorunuz bakana ulaşsın. Ne yazık ki ilk haftalardaki toplantılar bu kaotik ortamda geçti. Bakan da bu kaotik ortamdan, özellikle muhabirlerin soru sorarken yaşadığı tablodan da rahatsız olarak giriş katındaki Daha geniş, daha yüksek tavanlı bir salona taşındı önce bu bilim kurulu toplantıları.
Biliyorsunuz çeşitli eleştiriler de gündeme gelindi orada verilen kararlar, konuşulan konularla alakalı. Olması gerektiği gibi mi sizce o toplantılar?
Bilim kurulu toplantıları bize açık değil. Önce bunu kesinlikle netleştirmek lazım. İlk andan itibaren hiçbir zaman açık değildi. On the record olarak verdikleri bilgiler itibariyle hiçbir zaman hiçbir üye biz şu kararı aldık ama bu kararı kabul ettiremedik ifadesini on the record söylemedi bugüne kadar. Ancak off the record olarak ya da background bilgi olarak verilen bilgiler içerisinde örneğin bazı kararlarda geç kalındığı bir takım bilgiler bizlere ulaştı. Bunlar hep Ankara'da bilim kurulu toplantıları çerçevesinde konuşulur oldu. Şunu da ifade etmek lazım. Bilim kurulu üyelerinden birisinde COVID-19'un pozitif çıkması üzerine de artık telekonferansla yapılmaya başlandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın soruları yanıtlamasa bile en azından yanıtlıyor olması, yani bazen sorularımızın yanıtlarını vermiyor içerik olarak ama her soruyu yanıtlıyor görüntüsü ve yanıtlıyor olması bir değişikliğe yol açtı. Siyasette yeniden bir normalleşme umudu gibi oldu bu toplantılar. Çok enteresan. Ben hala bu toplantılarda sınırlamaya gidileceğini düşünüyorum ki soru konusunda artık sınırlandırmalar var ve soru sırası gelmiyor. Örneğin bakan en son toplantıda Cuma günü soruları daha bitmediği halde, ellerimiz havada olduğu halde toplantıyı bırakmayı, yarıda kesmeyi tercih etti. İstisnai bir süreç yaşandığını düşünüyorum ve bu istisna olarak sınırlı bir sürede sona erebilir diye de endişeliyim.
Yıldız Yazıcıoğlu bizimle birlikteydi. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı Yıldız Hanım? Değerlendirmeleriniz için çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Belki şunu ekleyebilirim. Korona günleriyle birlikte gazeteciler de dayanışmayı, tekrar birbirleriyle konuşmayı biraz daha fazla anımsadılar diye düşünüyorum. Bu çok güzel, gazeteciler arasındaki dayanışmanın da yeniden arttığını görmek.